Sevgilim, bunlar asla dudaklarımdan duyamayacağın, belki de üzerine bile hiç alınmayacağın satırlardır. Bunlar satırlar ki, bir kasabın tüm kuvvetiyle ete indirişi gibi elindeki satırı kalbime, öylesine cansız, öylesine canını dişinden alıp dış kapı girişindeki anahtarlığa bırakmış haldeyim. Bitkinim. Bittiğini kendi kendime her söylediğimde aslında o kadar sendeyim. Uzaklaşmak mı senden? Ne kadar uzaklaşabilirim ki davetsizliğinle her gece yarısı illegal düşlerime sen ziyaretçiyken? Bilmiyorsun. Her gece yastık yerine yüzüne dokundurduğumu yüzümdeki hüznü ve saçlarına tarak değil parmaklarımı sürdüğümü. Sana diyemediğim, diyemedikçe kalbimde dallanıp budaklanan seni seviyorumları, yalnızlığımı, yangınlarımı, sensizliğin içimde büyüttüğü o sonsuz hiçliği hiçbir zaman bilmeyeceksin. Sen kaçış de benimkine. Düşlerimden, düşüncelerimin irticası, tüm hislerimin kalbimde çıkardığı iç savaş, yalnızlığın senli olan tüm mutluluklara istilası, adını benim koyamadığım her ne varsa, sen kaçış de her birine. Hani severken gidilmezdi? Sevmek hep prangaydı. Hani o atılmaması gereken ilk adımlı gitmelere? Her gidiş sevdiğini terk etmek değilmiş meğer. Aslında bazen kendini terk ediyormuşsun gitmekten başka bir yol yoksa ayak ucunda eğer. Yargılamam. Anlamayabilirsin beni ya da anlamak istemeyebilirsin. Eyvallah. Her şeyin en fazlasını görmeye alıştım, sen de bilirsin. İşte bu yüzden aşk, sevgi gibi en yüksek mertebede olsun bana olan nefretin. Mesela seni sevdiğim kadar nefret et benden. İşte o kadar sonsuz olsun bana kinin. Sevgilim, bunlar asla dudaklarımdan duyamayacağın, belki de üzerine bile hiç alınmayacağın satırlardır. Anlamak zorunda değilsin biliyorum. Ayak ucumda gitmekten başka bir çare olmayan bu yola seni severek değil, sana hala aşık olarak düştüğüm için özür dilerim. Ayak ucumda gitmekten başka bir çare olmayan bu yola seni severek değil, sana hala aşık olarak düştüğüm için özür dilerim. Beni son kez ama son kez affet sevgilim.